Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosunu beraber karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar ne yapacağız? Yeni ücretsiz efsanevi kredi vermiş. Kredi demişim. Efsanevi star hediyesi vermiş. Ama onu açmadan önce birkaç bir maç yapalım videoda. Bayağıdır girmiyorum oyuna, o yüzden. Bayağıdır dediğim yani giriyorum çıkıyorum, giriyorum çıkıyorum. Şöyle şey ödülleri varmış burada. Günlük veriyormuş. 8 star hediyesi. Bunu da yarın hep beraber yarınki videoda açarız. Arkadaşlar 20.00'da bugün normalde ranch videosu gelecekti biliyorsunuz ki. Bugün ranch videosu gelmeyecek. Ama yarın ranch videosu sizlerle. Artık her gün ranch değil de arada sırada böyle her dakika ranch ranch olmuyor. Neyse hemen Larry ve Lori ile kafatası deresiyle maça girelim Emir. Bayağıdır video da atıyoruz arkadaşlar. Şu an oyunun sesi yok muhtemelen videoda. Ama bir sonraki videoda olur muhtemelen. Bu videoda ayarlayamadım onu. Şimdi hemen şurada Amber'a birkaç sıkalım. Şöyle Barley de ölsün. 3 tane yükümüzü alıyoruz. Evet. Şöyle şuraya bir iki tıkalım. Şuraya da şöyle birkaç sıkalım. Bir tane de attık mı orayı da alırız ve 6 yükümüz var şu anda. Ortalığı yıkacağız. Şuradaki bulu yıkalım. Bir iki tokatlayalım diyecektim. Bul efendi bir gel şuraya. Heh. Biz bir Lowry olalım. Bir Lowry olalım. Tak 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 tak. Müthiş gidiyoruz şu anda. 10 yükümüz var. Aşağıya inelim. Şurada bunu bir öldürürsek diğerini öldürürüz diye düşünüyorum zaten. Evet, şu şekilde halletmiş olduk. Şimdi yenileyelim yanımızdakini. Ve Brock'a hemen gidelim şu şekilde. Vur lan Larry. Larry Lowry Mary. Lan lan hayır be. Lan niye gitmedin be kardeşim be. İlerlemedi arkadaşlar. Artı 8 aldık. Güzel. Şöyle hemen bir star hediyemizi daha açalım. Burada artık 1'e düşmüş tekrar. Ne güzel 2 dedim Emir buraya. 2 2 idi bu. 8 kupa hazır gelmişken zaten bir 30.400 olalım. Ondan sonra star hediyemizi açalım. Yani karakter çıkmayacak muhtemelen de bir kostüm artık çıksa bari. Güzel bir kostüm çıkarsak müthiş olur. Biraz şey bir map geldi böyle. Güzel karakterler geldi şu anda. Genellikle yeni gelen karakterlerden oluşan bir yer geldi.
Şöyle hemen şuraya şöyle bir tak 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 atalım. Bir tane alalım şuradan. Şimdi şöyle bir tane daha vuralım. Buraya tak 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 bir tane. Ve burayı da aldık. Şu 3 2 almamız lazım zaten. 1 2 attık ve aldık. Güzel. Şimdi şurada kite bir vurmamız lazım bir tane de olsa. Vuramadık ama Grom'a vurduk ve Grom'u öldürdük. Şuradaki lavuğu da hemen. O kaçtı bizden. Kite vurmayalım da kit gelecek çünkü üstümüze hemen. Lowry'yi hemen doldurtmamız lazım. Gas'a gidelim. Bir tane vurmam lazım. İki tane şöyle ki. Şu ultimiz bir dolsun ya. Şöyle şöyle. Aa. Üstüne üstüne gittim. Bir tane daha yememem lazım. Yedim. Hayır. Yapma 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 yapma. Lan vur artık. Of çok iyi. Sen bir gel. Evet saldırdık orada, müthiş müthiş ve Miko gitti mi? Kimi öldürdük ya biz? Şimdi şunun peşinden koşuyoruz. Şuna bir tane daha bir şöyle bir çakalım. Bir tane bile hesap ettiremedik ha. O bizim şey gitti, Miko'yu öldürdü. Ve boom. İşte bu. Çok güzel bir birincilik aldık. Değil mi Emir?
Hı hı.
Bayağı iyi oynadık burada. Güçlü karakterler de vardı yani. 80 tane güç puanımızı da aldık. Güzel, 30.400 kupayı da gelmiş olduk. Hemen şuraya geçip efsanevi star hediyemizin üstüne basalım. Biraz kastı ve efsane star hediyesi geldi. Bana kalırsa ne kostüm çıkacak ne hiçbir şey çıkmayacak. Şu anda yıldız gücü mıldız gücü verecek. Evet arkadaşlar basıyorum.
Bana yıldız gücü çıktı. Karakter.
Oo, Messi! Karakter! Arkadaşlar Messi geldi be. Messi.
Messi.
Nasıl bir şey kardeşim? Bunu ilk defa gördüm lan. Destansı 23 hiç beklemiyordum he. Güzel güzel. Videoda da karakter çıkmış oldu. İlk defa gördüm lan. 72 karakterimiz bu şekilde çıktı. Bizim daha var ya şu iki efsanevi üst. Ha şunu acil çıkartmam lazım.
Aa, RT'mde var.
Bunlar bana sonradan gelecek. Neden biliyor musun? Benim sıralamam çok değişik.
Hı.
Bu efsanevi alamadık hala. Alsak pirli alacağız. Böyle. Sonra bunu alacağız. Sonra işte burada o ikisinden birisi gelecek. Kit. Sonra diğeri gelecek. Gireceğiz.
Rita bayağı büyük.
Kit ama çok zor. Kit'i benim almam çok zor.
Ha.
O yüzden Kit'i şuraya atsaydık. En son atsaydık çok basit olacaktı. Ama şu karakteri ben hemen alırım.
Evet.
Şu an hatta verip de alırım yani. İki şey sonra.
Ya he he.
İki ya şurada iki tane ilerlesem ben görevleri yapmam ama alıyorum ben onu zaten.
Ya at o zaman at.
Allah Allah.
Ne onu alacağım ha. Bunu biraz daha iyi yaparım, şey yaparım. Neyse. Bunu zaten ben direkt kredi alırım. Onda sıkıntı yok.
Kredi.
Aynen, şunlarla alırım.
Senin kredin mi var?
Şunlardan biriktir alırım ben. Sen dert etme. Ve evet arkadaşlar, şimdi şu yeni çıkan karakterimize de bir maç atıp videonun sonuna gelelim. Hatta yükseltelim hemen. Ne kadar çıkıyorsa çıkartalım işte. 8 seviyeye kadar çıktı. Oyna diyoruz ve bakalım nasıl bir karaktermiş. İlk defa görüyorum. İlk defa görüyorum. Buradan var ya, kit çıksaydı acayip bir şey olurdu.
Ben 100 kez gördüm. Bu 100. görüş.
Messi lan, Messi, adamın ismi Messi gibi hani. Nasıl okunduğuna bir bakacağım. Messi mi nasıl? Nasıl bir şey acaba? Nasıl, ne kadar vuruyor bu? Sağlam vurmuyor ki o kadar. Bir tane daha mı vuruyor vurduktan sonra? O kadar şey bir karakter değilmiş o zaman ya. Ama vurdu mu öldürür yani he. Yüksek kupada çok bir şey yapabileceğiniz bir karakter değil gibi duruyor ama aksesuarları falan bilmiyorum. Onlardan sonra yaparız. Edgar'ı aldık. Aşağıdaki kutuya gidelim. Muhtemelen zaten şu Brawl Pass şey yaptıktan sonra tekrardan geldikte yeni Brawl Pass geldikten sonra yeni karakter gelecek.
Evet.
Çünkü bayağı oldu yeni. Yani en son Larry ve Lawrie ne zaman geldi? Bayağı oldu yani. Bu arada sıkıştık burada. Ultisine hiç bilmeden bastı. Oo, oğlum bir biraz önce karşımıza geldi zaten. Yo, o değildi herhalde. Griff var şurada. Griff'e şöyle tak tak bir tane bize vursak. Hayır. Aa, boom. Güzel, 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 güzel. Güm diye patlattık bu oyu. Tam ölürken. Nasıl oynayalım Emir?
Gel göreyim.
Nerede o ya?
Bende Griff var, RT var.
RT olsana kardeşim. Sen de efsanevilerim.
Oğlum RT çok iyi.
Sen de benim kaç tane efsane var haberin var mısın? Benim sadece 2 tane efsanem eksik. Bir tanesi de şimdi çıkacak biraz sonra.
Ben 100 tane.
Artık bir diğer Brawl Pass'te Cordelius mudur nedir? Onu alıyoruz. Kredi hediyesi gelse daha da hızlı alacağız ama kredi hediyesi gelmiyor. Olmadı elmas da alırız, ne olacak? Biraz 170 elmas indirsek alırım ve birinciliği aldık. Bu videonun da bu şekilde sonuna gelelim. Bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Karakter çıkması da ayrı bir güzel oldu. Bir sürü görev de bitti.
Oha. Ne ara bitirdin lan?
Güzel bir video yapmış olduk. Brawl Stars videosu. 944 tane aldık. Bir tane geçiyoruz. Bu kadar görev bir tane alıyoruz. 1000 altınmış. Keşke Star hediyesi olsaydı da. Şey olsaydı. Evet işte gördüğünüz gibi şu ismi bir daha bakacağım. Maise. Messi mi neyse artık.
Bak.
Messi. Messi. Messi.
Messi.
Messi diye okudu herhalde arkadaşlar.
Messi gibi.
Messi Messi hepsi birbirine benziyor.
<laughs> Oğlum bunun ne ara bu?
Bu arada benim iki tane ne var o? Yeni diyor. Ne yenisi? Yıldız gücü çıkmış buna. Diğer yeni ne?
Bir dakika arkadaşlar, bir bakalım şu diğer yeni neymiş. Allah Allah. Ne geldi ya yine?
Sen nasıl altı karakter?
Neyse bakarız biraz sonra biz. Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosunun sonuna geldik.
Sen
Yeni karakter çıkarttık. Ücretsiz efsane bir şeyden. Bir sürü güzel kupa kastık filan. Soldan ve sağdan çıkan videoları izleyip ortadan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.